Bugün iki filozof eşliğinde Filistin meselesine bakacağız. Filistin'le ilgili pek çok açıdan değerlendirmeler yapıldı. Fakat ben iki tane filozofun temel kavramları üzerinden Filistin'e yeniden bir bakış açısı getirmeyi umuyorum bu videoyla. Ee, bu filozoflarımızdan birisi İtalya'da yaşayan Agamben, bir diğeri ise Berkeley Üniversitesi'nde Profesör Judith Butler. <clears throat> Öncelikle bu filozofların temel bazı kavramlarını netleştirip sonra bunu Filistin meselesi bağlamında tartışmayı umuyorum. Birincisi Agamben. Agamben'le başlayalım. Agamben'in Kutsal İnsan kitabı bağlamında. Bir diğeri İstisna Hali. Ee, yine okumaya değer bulursanız eğer e, Agamben'in yine Çocukluk ve Tarih, bir de Tanık ve Arşiv kitapları e, bulunmakta. Biz öncelikle Kutsal İnsan ve İstisna Hali kitapları üzerinden kavramlarına, Agamben'in kavramlarına bakacağız. Agamben Kutsal İnsan adlı kitabında öncelikle Antik Yunanistan'da bizim hayat diye tabir ettiğimiz kavramı iki farklı anlamda, iki farklı kelimeyle ifade edildiğini söylemektedir. Bunlardan birisi zoe, bir diğeri bios'tur. Zoe canlılık anlamına gelir. Zoe hayvanların, insanların ortaklaşa organizma olarak e, yaşamalarıyla ilgilidir. Yani hayvanın da e, bu anlamda insanla bir farklılığı bulunmamaktadır. Ancak bios e, politik hayvan, yani aslında insanın e, kamusal alandaki birey olma e, hakkıyla ilgili politikanın unsuru haline gelmiş kavramdır. Agamben günümüz modern devletlerinin aslında Zoe'yi öne çıkarttığını, Bios'u politik arenanın dışına ittiğini düşünmektedir. Artık onun için devletler nüfus politikaları üretmektedir ve bir çıplak hayat üzerinden, yani Zoe üzerinden bir planlama geliştirmektedir. Biz bu anlamda Filistin'e bakacak olursak eğer, Filistin'de bir organik yaşamın ötesinde bir şey görülmemektedir. Agamben'in kavramları açısından bakarsak, orada bir bireyden söz edilemeyecektir. Orada ölüm sadece bir sayıdır. Orada ölüm bir istatistiktir. Hatta çoğu zaman görmezden gelinen bir şeydir. Yine Agamben Antik Roma'da kutsal insan kavramından bahseder. Bu kitabında söz etmiştik. Kutsal insan, homo sacer kavramından söz eder. Bu arizi bir durumdur. Şöyle ki bir insan kutsal insan ilan edilmişse eğer artık kurban edilemez.
Ve ama aynı zamanda öldürülmesi de cezayı gerektirmez. Yani kutsal insan hem dinsel alandan hem de seküler alandan dışlanmış insan anlamına gelmektedir. Hem e, dinsel hem de seküler alandan dışlanmış insan. Yani öldürülmesinde herhangi bir sakınca görülmeyen, cezayı gerektirmeyen, e, aynı zamanda kurban dahi edilemeyen bir e, çıplak hayattır aslında. E, yine bu kutsal insan kavramını aslında e, kampla ilişkilendirerek özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda toplama kamplarında e, bulunan insanları kutsal insan gibi öldürülmesinde herhangi bir sakınca görülmeyen, aynı zamanda hukukun dışına da çıkmış, çıkılmış olan e, varlıklar olarak görmekte. Şimdi e, yine bu kavrama Filistin çevresi, çerçevesinden bakacak olursak e, o coğrafyanın aslında bir çeşit kampa dönüştürüldüğünü, bir toplama kampına dönüştürüldüğünü, ancak zaten coğrafi olarak var olan, oraya dışarıdan getirilmeyen ama orada var olan bir coğrafyanın e, bir toplama kampına dönüştürüldüğü, oradaki insanların da bir kutsal insan gibi hem hukukun dışına hem de dinsel alanın dışına çıkartılarak e, öldürülmesinde herhangi bir sakınca görülmeyen bir varlığa, bir organizmaya dönüştürüldüğünü görmekteyiz. E, daha doğrusu böyle bir çabayla karşı karşıya kalıyoruz. Konuşmamızın sonuna doğru e, bunun bir çaba olduğunu yine değerlendireceğiz. Peki Agamben'le ilgili e, şimdilik söyleyeceklerimiz bu bağlamda kalsın. Judith Butler Kırılgan Hayat adlı kitabında şu sorularla bizi sarsmaktadır. Kim insan sayılır? Kimin yaşamı yaşam sayılır? Son olarak da bir yaşamı yası tutulabilir kılan nedir? İşte bu noktada yas kavramı üzerinde durmaktadır. Ee, yası tutulabilmesi onu bir insan olarak, ya bir kaybın sonunda onun yasının tutulabilmesi onu bir birey olarak anlamak, onu bir insan olarak tanımlamak e, anlamına gelmekte. Fakat yası tutulamayacak halde olursa eğer, e, yani bir istatistikse ölümü ya da bir sayıdan ibaretse, e, görmemezlikten gelinen bir şeyse, e, bu durumda yası tutulmayacak demektir. E, bu kimlerin yasının tutulabileceğine, kimlerin yasının tutulamayacağına karar vermesi politik bir süreçtir. Yani yas tutma kavramı, e, yas tutma eylemi e, aslında bireysel ve psikolojik bir arenada değil, e, Judith Butler'a göre politik bir arenada değerlendirilen bir kavram. Öyleyse yine Filistin meselesine baktığımızda oradaki ölümlerin olağanlaştırıldığını, oradaki ölümlerin yası tutulamayacak ölümler olduğunu, tut, yası tutulması gerekmeyen insanlar olduğunu, bir çeşit işte kutsal insan olduğunu değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi bu noktada tabii Bir kampa dönüştürüldü mü orası? Dönüştürülme çalışmaları var demiştik. Dönüştürülmeye gayret edilmiş oldu. Ancak oradaki direnişin bu kamp olma fiilini alaşağı ettiğini görmekteyiz. Çünkü kamplarda bir direnişle karşılaşılmamıştır. Örneğin Yahudiler aslında uzun süre açlığa mahkum edildiklerinde, uzun süre açlığa maruz bırakıldıklarında artık hiçbir şeye tepki veremez hale gelme durumunu görmüşlerdir. Yani aynı kamp içerisinde uzun süre açlığa maruz kalan bir takım insanlar olmuş. Bu insanlar tepkisizleşmişlerdir. Bu insanlara işte şiddet uyguladıklarında bu insanlar o şiddetin bile farkına varmayacak duruma gelmişlerdir. Bunlara iki kampta da Müselman demişler. Birbirlerinden bağımsız olarak Müslüman anlamında Müselman demişler. Agamben aslında bunu bir şey olarak değerlendirmiş. Bir teslimiyet hali olarak. Yani neden Müslüman dediler? Çünkü Müslüman teslim olmuş demekti. Dolayısıyla oradaki insan da artık kendisine yapılabilecek herhangi bir eylemin farkında bile olmayacak derecede teslim olmuş, kendinden geçmiş insan. Şimdi oysa Filistin'e baktığımızda öyle değil. Filistin'e baktığımızda bir direnişle karşı karşıya kalıyoruz. Bir direnişi, direniş olduğunu görüyoruz. Ama aynı zamanda yas tutma kavramına geri döndüğümüzde orada ölen insanları hatırlamak, orada olan ölen insanlar için üzülmek, onların yasını tutuyor olmak aslında bir anlamda yine oranın kampa dönüşmesini engelleyen bir girişimdir. Oranın onlara yardım etme girişimleri oranın bir kampa dönüşmesini engelleyecek, oranın görmemezlikten gelinmesini engelleyecek bir durumdur. İşte bu iki filozof bağlamında bugün Filistin meselesine farklı bir bakış açısı sunmaya gayret ettik. Teşekkür ederiz. Videomuz burada sona ermiştir.